Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Yine yoğun bir gündemimiz var. Hazine ve Maliye Bakanı görevden affını istedi. Merkez Bankası bir günde bir milyar dolar döviz sattı. Ciddi haber akışlarımız var. Güncel durumları inceleyelim. Direkt olarak doların güncel görünümüne bakalım ve aynı anda Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun bugün yatırımcılarla yaptığı toplantı vardı. Neler konuşuldu? Şahap Kavcıoğlu nasıl bir açıklama yaptı? Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Merkez Bankası bir günde bir milyar dolar döviz sattığı haberi paylaşıldı, bilgisi paylaşıldı ve doların ciddi bir aşağı yönlü iğne attıktan sonra tekrar yukarıya geldiğini gördük. Aynı seviyelere geri döndüğünü gördük. Resmen bir milyar doların hiçbir anlam ifade etmediğini net bir şekilde gün içerisinde gördük. Ciddi bir dolarizasyon var. İnsanlar, hane halkları dolara, dövize hücum etmeye devam ediyor. Aynı zamanda Merkez Bankası da dolarize olmuş durumda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu rezervlerimizi ciddi oranda istikrarlı şekilde artırıyoruz ve artırmaya devam edeceğiz şeklinde bir açıklama yaptı. Son gelen açıklamalarda yani döviz alımına devam edeceğini resmen beyan etti Merkez Bankası. İhracatı artıracak adımları önemli buluyoruz şeklinde bir söylemi de oldu. İhracata önem verileceğine dair bir açıklaması oldu. İhracata önem verilirken ithalatın da kısılmasının söz konusu olacağını daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Bunun dışında Cumhurbaşkanı kararı ile görevden affını talep eden Lütfi Elvan'dan boşalan koltuğu, Hazine Maliye Bakanlığı koltuğunu Nurettin Nebati aldı. Bu süreci hatırlarsanız sıkı takipçiler zaten çok iyi biliyor. Dolar sekiz T L seviyelerindeyken, ortalık günlük güneşlikken doların gireceği bu kaos trendini ve sonunda da paranın başındaki isimlerin Merkez Bankası Başkanı ya da Hazine ve Maliye Bakanı görevden alınabilir şeklinde orta vadeli bir tahminim vardı. Bugün o tahminin gerçekleştiğini gördük. İstifa diye bir durum söz konusu olamaz. Zaten Cumhurbaşkanı kararnamesinde aynen de söylendiği gibi görevden af talep edenin affı kabul ediliyor. Cumhurbaşkanı karar vermezse, Cumhurbaşkanı onaylamazsa istifa diye bir durum söz konusu olamaz. Bir günde bir milyar dolar gibi ciddi bir döviz satımına rağmen dolar kurunun hala yukarıyı zorlaması yeniden bir kur şoku yaşayabileceğimiz bir ortamı bize hatırlatıyor. Çünkü ciddi bir satışa rağmen hala bir alım baskısı sürüyor dolar tarafında. F E D toplantısı yaklaşıyor. Merkez Bankası toplantısı var. Yine yıl sonu gerçekten çok ateşli geçecek gibi görünüyor. Hatta bu dönem o kadar ateşli ki iki günde bir gün aşırı video yapıyordum. Neredeyse her gün video yapmaya başladım bu dönemde. Hem gelişmelere kayıtsız kalmak istemiyorum hem de sizleri habersiz, bilgisiz bırakmak istemiyorum. Olabildiğince daha fazla video yapmaya gayret ediyorum. Doların güncel görünümüne de baktığımızda Bugün Merkez Bankası Başkanı'nın yatırımcılarla yaptığı toplantı piyasalara çok bir etki etmedi. Çok olumlu bir haber akışı olduğunu da söyleyemeyiz. Dolarda alım yönlü yukarıya giden baskı hala devam ediyor. Merkez Bankası doları bir süre en azından tutmak için satış yönlü yeniden piyasaya müdahale etme durumunda kalabilir. Aşağı yönlü ciddi iğneler atılabilir. Aşağı yönlü dolar tarafında atılabilecek her türlü iğnede sadece ve sadece alıcılar için bir fırsat olacaktır. Özellikle altın yatırımcısı için çok kıymetli oluyor bu tarz durumlar. O döviz satışının yapıldığı an aşağıya ciddi bir iğne attığında on iki otuz beş dolar seviyelerine iğne attığında gram altın tarafında çok inanılmaz bir fırsat olmuştu. Anlık takip edenler kesinlikle o alanı kaçırmamıştır diye düşünüyorum. Bu alanda doların destek olarak kabul edebileceğimiz seviyesi de on iki nokta sıfır dokuz dolar olduğunu söylemek isterim. Hala bu destek seviyesi geçerliliğini, güncelliğini korumaya devam ediyor. Altının gram tarafında ciddi yükseliş anlamında umudumu korumaya devam ediyorum. sekiz yüz elli beş seviyesi gram altında bu alandaki ilk hedef noktası olacaktır. Hatta gram altında ons altın desteği geldiğinde bin T L'ye giden bir trendi izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu alanda da hala destek seviyesi yedi yüz T L civarlarında. Merkez Bankası eğer piyasaya yeniden bir müdahale girişiminde bulunursa gram altında aşağı atılabilecek her türlü fitilde gram altın benim gözümde bir fırsattır. Şu hareketin, burada atılan mumun aynısı tekrar olursa aynısı yeniden alıcılar için bir fırsat alanı olacağını söylemek isterim. Gram altında bugün güçlü duruş devam ediyor. Gram altın tarafında alıcılar kuvvetli. Yerli yatırımcı özellikle gram altına hücum etmeye başladı. Ama her zaman söylediğim şey, uçarken yükselirken kısa vadede kar etmek için bu ürünlerin hiçbirini değerlendirmeye almamanız lazım. Eğer orta vadeli yatırımcıysan, ben bunu alacağım altı ay bir sene tutarım en kötü ihtimalle diyorsan senin için her türlü seviyeden gram altın uygundur diyebilirim. Yani ben olsam öyle yapardım en azından. altı ay bir sene tutacaksam gözü kapalı gram altından alırım. Yani bu cümleyi gram altın yedi yüz yirmide de söyledim, yedi yüzde de söyledim. Daha aşağılarda da çok defa söyledim. Bugün zirveleri zorlarken bile aynı şeyi söylüyorum. Ama ciddi bir yükselişte, ciddi bir yol, ciddi bir mesafe aldıktan sonra yeni girişlerde risk aldığını da kabul etmen lazım. Ya risk alacaksın ya da destek seviyesine yeniden bir iğne atmasını bekleyeceksin. Burada dün attığı iğnenin benzerini yeniden yakalamak için bekleyeceksin ya da. Ons altın tarafı benim şu anda hala beklentimi karşılamış bir durumda olduğunu söyleyemeyeceğim. bin yedi yüz seksen dolar civarının bu bölgede destek olduğunu söylemiştim. Bu bölgede hala bir çırpınma devam ediyor ons altın tarafında. İnancım odur ki ons altın buradan yukarıya güzel bir yükseliş trendi başlatacaktır. Bu beklentinin gram altına yansımasını çok iyi şekilde göreceğiz. Geçen ayki F E D toplantısında olduğu gibi bu ayki F E D toplantısında da altın yukarıya hareketini yapacaktır. Gümüş de yukarıya hareketini yapacaktır. Bu beklentiyi baz alarak ben altında, gümüşte, özellikle gram kapılarında pozisyonlarımı korumaya devam ediyorum. Ne kadar karlı olsa da Gümüşte benim önceliğim dokuz elli seviyesinin üstünde tutunmasıydı. Gümüş gayet bu bölgede tutundu. Çok güzel bir fincan kulp hareketini de yapmak için bu alanda hareketine devam ediyor. Resmen burada fincan kulpu oluşturdu. Buradan yukarıya geldiğinde yeniden buradan on bir T L seviyesine giden hareketi göreceğiz. Benim fikrim bu yönde en azından. Doların baskısının ve ons taraflarının baskısının gram taraflarında ciddi hareketlere neden olmasını bekliyorum. En azından birkaç ay daha rüzgar bu tarafta devam edecek. Altın, gümüş tarafında rüzgarın devam edeceğini düşünüyorum. Kripto para tarafı için de Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları vardı. Kripto paraya giren paradan rahatsız olduklarına dair bir beyanı oldu. Dövizlerin önemli bir bölümünün mevduatta bulunduğunu ama kripto para tarafına akan bir mevduatın olduğunu, bundan da rahatsız olduklarını açıkladılar. S E C Başkanı'ndan da kripto paralarla alakalı bir açıklama geldi. S E C Başkanı kripto para borsalarının S E C'e üye olması gerektiğini tekrar üstünü çizdi ve bu konuda bir uyarı yaptı. Çok da önemli bir uyarı olduğunu düşünüyorum. S E C Başkanı kripto para piyasasını finans sektörünün vahşi batısı olarak tanımlayan biri olduğunu hatırlatmak isterim. Bu alanı bir dizginleme gayreti, dizginleme isteği olduğunu söylemek isterim. Kripto para borsaları ve platformlarının S E C'le uyumlu olmaması halinde zorlayıcı tedbirlere başvuracaklarını beyan etti. Bu da çok önemli bir açıklama esasen. Kripto para borsaları özellikle ciddi anlamda kıskaç altında. Kimin nereye para gönderdiğini bilmek istiyor Amerika. İşin özeti, işin neti bu. Vergi kaçsın istemiyor, kara para olsun istemiyor. Bir taraftan da ben buradan ne koparırsam kârdır gözüyle bakıyor. Artık trilyon dolarlık bir piyasa oldu kripto para piyasası. Kripto para tarafı kısır döngüde hareket etmeye devam ediyor. Bitcoin çok tatsız, bir yukarı bir aşağı, bu alanda artık tutundu ama hala kararsız gibi görünüyor. Benim beklentim ise bu bölgede hala yukarı yönlü bir atak yapması, yukarı yönlü bir fitil yapması. Altcoin'lerde bu dönemde çok karlı fırsatların olduğunu söyleyemeyiz ama takip ettiğimiz projelerde yine de bir baş kaldırı, yukarı yönlü bir atak gayretleri var. Son konuştuğumuz, değerlendirdiğimiz altcoin'lerde en son sadece A D A'da fırsat olduğunu söylemiştim. Henüz trend kırılımı gerçekleştirdi ve A D A yukarı yönlü hareket başlatmak için şu anda ciddi bir alım mumu yanmış durumda Cardano'da. iki dolar seviyelerine giden bir trendi izleyeceğimizi düşünüyorum Cardano'da. Umarım bu hareketin devamı gelir. Yükselişine de devam eder. Çok kısır bir döngü içerisindeyiz. Altcoin'lerde ciddi fırsat yok ama şu bahsettiğim altcoin'lerde yukarı yönlü ataklar olduğunu görüyoruz. Cardano olsun, D Y D X olsun, Dogecoin olsun en son bahsettiğim. Hani çok ciddi bir yükseliş olmadı belki ama en azından Bitcoin karşısında kendilerini biraz daha muhafaza ettiklerini görüyoruz. D Y D X on iki dolar seviyesindeki dip destek alanından kuvvet buldu ve on dört buçuk on dört seksen iki bant aralığına, bölgesine bir test gerçekleştirdi. Bir direnç testi gerçekleştirdi. Saatlik olarak baktığımızda direnç test edilmiş, henüz kırılamamış. Bu direncin de kırılacağını düşünüyorum. on sekiz buçuklu seviyelere giden bir trend hareketini başlatacağını düşünüyorum. Altcoin'lerde sürekli olarak yeni fırsatları kovalamak, yeni ürünlerde yeni fırsatlar değerlendirmek Çok kolay bir şey değil. Bu dönemde gerçekten karlılık çok düşük. Birçok altcoin'e bakarsanız hepsi eksilerde, hepsi ufak ufak düşüş yönlü eğilimlerde. Dogecoin'de bugün yukarı yönlü bir atak yaptı. Ciddi bir yeşil mum yaptı. Ciddi bir alım yönlü baskı da devam ediyor. Aynı şekilde pozitif olarak ayrışmasını beklediğim coinlerden biri Dogecoin. Bugünlerde yukarı yönlü ataklarını bekliyorum. Cardano, Doge, D Y D X projeleri aynı şekilde. Doge kendini bu direnç alanını atacak ve yukarı yönlü bir hareket başlatacaktır diye düşünüyorum. Doge'nin prensibi her zaman ciddi volatil mumlardır. Çok ciddi sıçramalarla direkt olarak yukarıya atabilecek karakteristiği olan altcoin'lerden biri Dogecoin ve ondan bu hareketi, bu hamleyi bekliyoruz. Cryover projesinden bahsetmiştim. Cryover ciddi bir yükselişten sonra değerlendirilebilir ilk destek alanına geldi bence. Bu bölgede üç on dolar seviyesi ilk destek alanı, karşılayacağı ilk destek alanı. Volatilitesinin yüksek olmasından dolayı aşağısının biraz boşluk olduğunu düşünüyorum. iki nokta yirmi yedi dolar seviyesi olur da bu üründe ciddi bir gevşeme gelirse kesinlikle makul değerlendirilebilir bir destek seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Hani olur da bu ciddi düşüş, bu destek seviyesi kırılır da aşağıya gevşerse, ama şunu da söylemek isterim ki şu anda bulunduğu alan Cryover'da değerlendirilebilir bir destek bant alanı olduğunu söyleyebilirim. Bloktopia, Atlas gibi projelerde hala destek seviyelerinde sürünmeye devam ediyor. Ciddi bir hareket olmadı. Ekleyebileceğim özel bir durum şu an için yok. Takip ettiğim, değerlendirdiğim projelerden Matic de var. Matic de bulunduğu trend alanı içerisinde iki nokta yirmi bir dolar seviyesini kırdığında ciddi bir yükseliş trend hareketi başlatacağını düşünüyorum. Bu bölgedeki destek alanında bir nokta doksan dört dolar seviyesi olduğunu belirtmek isterim. Hani bütün ürünleri takip edip bir sepet yapıp buna göre pozisyon almak en doğrusu dostlar. Ben anlatıyorum. Hepsinden parça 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 değerlendiriyorum ve totalde sepetin kar edip etmediğine bakıyorum. Bugün değerlendirebileceğim ilave bir proje, ilave bir destek direnç yok. Bir iki tane güzel proje paylaşacağım. Hazırlıklarını tamamlıyorum, incelemelerimi tamamlıyorum. Beni heyecanlandıran projeler var. Onlardan bahsedeceğim. Sıkı takipte kalmanızı öneriyorum dostlar. Bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye de Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.